Merhabalar. Sosyal medya ile birlikte hayatımıza çok daha fazla giren bir şey oldu. Kültürel tartışmaların, e, toplumsal meselelerin doğasında daima kutupsallıklar üzerinden tartışılmak var. Yani e, aşırı uçlar üzerinden tartışılmak e, suçunu sadece e, sosyal medyaya yükleyemeyiz. Ama şunu söylemek gerekiyor. Sosyal medyanın bunu çok fazla keskinleştirdiğini e, teslim edelim. Bunları şunun için söylüyorum. Batı meselesi bugünkü meselemiz. Batı nedir? Var mıdır, yok mudur? Dahası Doğu-Batı ilişkisi, modernlik tecrübemizin tamamını özetleyen, bugün hala kendisiyle uğraştığımız bir mesele. Batı meselesi, biz Doğu muyuz? Doğu ile Batı arasındaki ilişki nedir meselesi. Popüler düzeyde de çok sevilen bir takım e, tarzlar var. Nedir bu? Hepimiz sık karşılaşıyoruz sosyal medyada. Şey, bir tane fotoğraf koymuş e, Danimarka'dan, tamam mı? Bir şey var, kumbara var açık. İşte herkes oraya para atıyor. Kimse de almıyormuş oradan para. İşte <laughs> bizde de bir tane caminin şadırvanını paylaşmış. E, caminin mustu, şadırvanın muslukları e, kelepçelenmiş falan. Hani yani bu çok etkileyici bir şey. Çok e, orijinal bir şey şu anlamda. Bir fotoğrafla iki millet falan karşılaştırılıyor.
Karşılaştım.
Vefa Hoca'ylayız. Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Çok şükür, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, bugün
Bu arada e, burası, biraz ondan bahsedelim. Bir haftadır e, Sibirya'da yaşıyor gibiyiz yani. E, Samsun'da.
evet,
E, bayağı Türkiye karlar altında kaldı. Biraz gündemimizde kar var yani.
gündemde kar var. E, zor koşullar altında bir yayın gerçekleştiriyoruz <laughs> diyebiliriz.
<laughs> Evet.
En azından ulaşım anlamında.
Anlamında, evet.
Şimdi Batı meselesini elbette Batı nedir falan derken yani böyle hepsini konuşmak mümkün değil. Bir odak seçmemiz gerekiyordu. Benim şahsen çok e, açıklayıcı olduğunu düşündüğüm, meselenin kavranmasına hizmet edeceğini düşündüğüm bir odak Tocqueville'i merkez alarak konuşacağız. Bunun sebebine aslında Batı'yı tartışmak, tarih yazımı gibi tartışmaları tartışma meselesi, öteki meselesini tartışmak anlamına geliyor. E, bu anlamda Tocqueville'in özgün diyebileceğimiz ya da tartışmayı anlamayı çok kolaylaştıracağını söyleyebileceğimiz bir ikili tavrından, ikili yaklaşımından aynı meseleye farklı farklı yerlerden baktığı bir e, örnekten bahsetme şansı olacağız. Belki sen e, o örnek e, üzerinde durmak isteyebilirsin.
E, bu Batı meselesini biraz açmak gerekir. E, Tocqueville hakikaten de e, konuşacağımız meseleyle iyi bir temsil gücü çok kuvvetli bir isim. Çünkü şuradan da başlamak gerekir. E, Batı meselesi dendiğinde genelde e, özellikle Batı eleştirisi veya Batı'ya yönelik bir takım e, tartışmalar yürütüldüğünde özellikle Edward Said'in Oryantalizm adlı çalışmasından itibaren diyelim. Yani bin dokuz yüz yetmişlerin sonundan itibaren e, belirli bir diskur, belirli bir söylem oluştu. Bu söylemde kabaca şöyle bir şey aslında. Aslında Doğu diye bir şey yok. Doğu dediğimiz şey aslında Batı'nın kendisini tanımlamak için icat ettiği bir öteki. E, Doğu diye bir şey olmadığına göre o zaman Aslında özü itibariyle Batı diye de bir şey yok diye kabaca hani post-oryantalist diyelim dönemde böyle bir söylem oluştu. Bu söylem yabana atılmaması gereken, ciddiyetle ele alınması gereken bir e, mesele işaret ediyor. O da şu, aslında Batı dediğimizde e, biz bir özlem, bir sabiteden bahsetmiyoruz. Bilakis tarihsel bir uygarlıktan bahsediyoruz aslında Batı dediğimizde.
Tarih yazımından biraz onun için bahsettim aslında.
Evet.
Hani Antik Yunan Batı ilişkisi Rönesans üzerinden Antik Yunan Batı ilişkisi ve dolayısıyla bu tarih yazımı tartışmalarına dönülmüş sürekli.
Evet.
Antik Yunan e, hangi sebeplerle bugün Batı denilen şeyin kaynağı olarak kabul ediliyor? Bu bir tarih yazımının sonucunda ortaya çıkıyor deniliyor.
Tabii.
Senin söylediklerini bir tamamlayıcı olması açısından tarih yazımı tartışmasından bahsettim.
Hı hı. Eyvallah. E, ya, felsefe tarihi, düşünce tarihi bağlamında zaten Batı dediğimiz şeyin aslında söylemsel olarak kendisini inşa ettiği en önemli mecralardan bir tanesi bu felsefe tarihi aslında. Fakat burada daha önemli mesele şu bence işaret edilmesi gereken. Şimdi Batı diye işte diyelim tesmiye edilen e, kavramdan biz bahsettiğimizde aslında bunun olmadığını, e, bunun bir inşa ve icat olduğunu söyleyenlerin kaçırdıkları nokta şurası. Batı'ya illa bir öz atfederek değil, Batı'yı batı, batılı olmayanla arasındaki ilişkiyi inceleyerek, yani Batı'yı ilişkisel bir bağlamda inceleyerek aslında Batı'nın nerede başladığını ve nerede bittiğini anlayabiliyoruz. Ve biz bunu aslında e, bunun için Peyami Hocam sosyal bilimler okumaya, ne bileyim işte felsefenin dehlizlerine dalmaya, düşünce tarihinden e, haberdar olmaya gerek yok aslında. Çok pratik şekilde insanlara bugün sorsak mesela diyelim ki işte Rusya Batı'ya dahil midir desek insanlar ne diyeceklerdir bize? Tam olarak dahil değildir diyeceklerdir.
Diyeceklerdir.
Değil mi?
Evet.
Peki Japonya Batı'ya dahil midir diye sorsak? Büyük çoğunlukla evet diyeceklerdir. Japonya Batı'ya dahildir. Peki Japonya Batı'ya dahilken Rusya ne için Batı'ya dahil değil? Demek ki coğrafi bir meseleden bahsetmiyoruz. Çünkü Rusya aslında Avrupa'nın sınır komşusu olan bir ülke. Demek ki dini bir şeyden de, en azından salt dini bir şeyden de bahsetmiyoruz. Çünkü Rusya Hristiyan bir ülke, Japonya Hristiyan bir ülke değil. En azından kökeni itibariyle değildi. Demek ki başka bir şeyden bahsediyoruz biz.
İşte o bahsedeceğimiz başka şeyin bir takım problemlerini, bir takım krizlerini tecrübe ediyoruz bugün herhalde.
Evet.
Biraz onun üzerinde durmak gerekecek.
Kesinlikle.
Onun üzerinde durmak için de bunun başlangıçlarına, yani Batı'nın kendisini inşa ederken bir taraftan da tabii kendisini kendisinden dışladıklarıyla, dışarıda bıraktıklarıyla tanımlaması meselesine dönmek gerekecek. Sosyal medyanın tartışmalarımızı rigid bir hale getirdiğini söyledik. Bu önemli bir şey. Fakat bunun sonuçlarından biri de şu. Biz herhangi bir şeyle Batı'yı bugün bir referans noktası olarak Batı'yı kıyaslayacağımız zaman, tamam mı? E, bu adamlar yapmış mantığı üzerinden düşünürsek Batı'nın bugünkü kazanımları üzerinden, bugün geldiği noktadan hareketle Onu kendi dışıyla karşılaştırıyoruz, ilişkilendiriyoruz. Fakat bu nasıl ortaya çıktı? Yani Batı bugünkü ekonomik ve politik kazanımlarını nasıl elde etti meselesine baktığımızda karşımıza hangi kavramlar çıkıyor? Bu kavramlarla Tocqueville'in alakası ne? Dolayısıyla da Tocqueville'in önemi ne? Bunlardan bahset, oradan devam edelim.
Eyvallah. Ee, bu çok iyi oldu. Çok önemli bir nokta. Yani Batı'nın bugünkü ulaştığı e, seviyeye diyelim nasıl ulaştığı meselesi, buraya nasıl geldiği meselesi önemli bir mesele. Çağdaş sosyal bilimlerin de özellikle sosyolojinin de çok temel tartışmalarından biridir. Yani ne oldu da veya nasıl oldu da Batı'da kapitalizm denilen şey ortaya çıktı. Yani bunun nedenleri nedir? on dokuzuncu yüzyıldan itibaren diyelim birçok sosyal bilimci, sosyolog bu mesele üzerinde durmuşlar aslında. Burada tabii daha içsel yoruma e, kapılanlar var. Yani içsel yorumdan kastım şu, Batı'nın kendi içsel kültürel unsurlarıyla bu meseleyi açıklamaya çalışanlar var. Daha eleştirel yorum diyelim özellikle. Kapitalizmin ortaya çıkmasında değil, dışsal faktörleri yani sömürgeciliği. Hem Afrika'dan hem Amerika'dan artı değer transferi, yaşanan artı değer transferini merkez altlarını görüyoruz. Bu açıdan aslında baktığımızda Tocqueville'de e, bu tartıştığımız meselede Batı'nın değişmeyen sömürgecilik yüzü e, bağlamında çok e, iyi bir örnek olduğunu söyleyebilirim. Genelde sömürgecilik meselesi e, özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dekolonizasyon süreci olarak adlandırılır siyaset biliminde, siyasi tarih yazımında ve işte sömürgecilik sona erdi denilir. İşte üçüncü Dünya ulusları bağımsızlığını kazanmıştır falan filan. Meseleyi biraz e, eşelediğimizde şunu çok rahat bir şekilde görebiliriz ki sömürgecilik başka yollarla, belki doğrudan işgal yoluyla değil, özellikle Amerikan merkezi uluslararası sistemin daha farklı işleyiş yöntemleriyle diyelim devam ettiğini söyleyebiliriz.
Doğrudan sömürü mekanizmalarının işleyecek bir hali kalmayınca, o dünya başka bir dünya haline gelince onu makyajlamak, başka bir hale getirmek gerekiyordu.
Evet.
Getirildi.
Evet, getirildi.
Belki daha güçlü bir sömürü, sömürü düzen ortaya çıktı.
Kesinlikle bu anlamda aslında sömürgecilik bitmiş değil. Yani bitmiş bir hikayeden bahsetmiyoruz. Bunu özellikle vurgulamak, altını çizmek gerekiyor. Şimdi Tocqueville'e baktığımız zaman Tocqueville hakikaten enteresan bir adam dönemi içerisinde. Adamın temel iki çalışması var, eseri var. Fazla üretken, çok fazla yazan bir adam değil. Ama bu iki eseriyle beraber sosyal bilimler kanonu içerisinde kurucu bir figür olmayı hak kazanmış bir isimden bahsediyoruz. Biri Eski Rejim ve Devrim, diğeri de Amerika'da Demokrasi adlı kitabı. Şimdi Eski Rejim ve Devrim kitabında e, Tocqueville Fransız devrimini ele alıyor. Amerika'da Demokrasi kitabında ise Amerikan deneyimini ele alıyor. Çok zengin bir biçimde. E, sosyal bilimlerin, özellikle de sosyolojinin ortaya çıkışında e, sosyoloji Fransız devrimi ve sanayi devriminin sonuçlarını anlamak üzere, açıklamak üzere ortaya çıkmış bir bilim. Yani Tocqueville de bu anlamda aslında yazdığı eserlerle en temelde sanayi devriminin ve Fransız devriminin sonuçlarını anlamaya çalışıyor diyebiliriz. Özellikle Fransız devrimi kendisini fazlasıyla ilgilendiriyor. Bunun nedeni sadece bir Fransız olması değil. Aynı zamanda soylu bir aileye biliyorsun mensup. Aristokrat bir aileye mensup. Ee, yani Tocqueville doğduğunda E, kendi ailesi de diyelim babası ve dedesi de çok ciddi anlamda devrimden zarar gördüler, ihtilalden, Fransız ihtilalinden. Çünkü biliyorsunuz Fransız ihtilali sonrası Fransa'da özellikle soylulara yönelik yoğun bir diyelim onların siyasi, ekonomik güçleri, hakları ellerinden alındı. Şimdi Tocqueville'in temel meselesi bu anlamda Fransız ihtilali. Sonrası oluşan durum, yeni durum. Şimdi bu yeni duruma baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Fransa o dönemde çok kaotik bir ülke. Sürekli çalkantılar var, sürekli rejim değişiklikleri var. Mesela bugün Fransa'da kaçıncı cumhuriyet var? Beşinci Cumhuriyet. Yani o beşinci Cumhuriyet nereden geliyor? Ta işte on dokuzuncu yani Fransız devriminden sonra sürekli Fransa'da e, Cumhuriyet kuruluyor. İşte Napolyon geliyor, sonra o gidiyor, tekrar krallık kuruluyor falan filan. Sürekli bir politik bir çalkantı e, ve istikrarsızlık durumu var o dönem Fransa'da. Şimdi böyle bir e, çağa ve ülkeye doğuyor Tocqueville. Tocqueville'in bir başka hususiyeti daha var. O da aynı zamanda döneminin aktif bir siyasetçisi olması. Yani Tocqueville yalnızca e, bir sosyal bilimci değil, aynı zamanda dönemin aktif bir siyasetçisi konumunda. Zaten siyasete olan ilgisi nedeniyle Cezayir'e seyahat ediyor ve orada Cezayir'e ilişkin önemli raporlar yayınlıyor ülkesi için. Şimdi e, Cezayir'e geçmeden evvel önce Amerikan seyahatinden bahsedelim istersen biraz. Şimdi bu çalışmanın hikayesi şöyle, çok kısaca kabaca söyleyeyim. E, Tocqueville e, sulh yargıcı iken e, Adalet Bakanlığı'nın Amerika'daki hapishane sistemini, Amerika'daki hapishanelerin koşullarını incelemek üzere bir heyet göndermek istiyor Fransızlar. Ve burada da Tocqueville buna başvuruyor ve e, arkadaşı Gustave de Mauffe beraber Amerika'ya seyahat ediyorlar. Yani amaçları aslında Amerika'daki hapishanelerin durumunu incelemek ve bir Fransız Adalet Bakanlığı'na bir rapor yazmak. Bu amaçla Amerika'ya gidiyor ve Amerika'da dokuz ay kalıyor.
Tocqueville bin sekiz yüz otuz kırklarda iki yere hemen hemen aynı tarihlerde seyahat yapıyor. Birinden bahsettin. Amerika'ya gidiyor. Amerika'da hapishane sistemini inceleyecek. Bunu raporlayacak. Fakat bir bakıyor ki Amerikan sistemi aslında hapishane sistemiyle Amerikan devletinin işleyiş sistemi arasında bir ilişki kurulabilir. Arada bir ilişki olduğunu Tocqueville görüyor ve bunu raporluyor. Aynı tarihlerde Cezayir'de bir seyahat yapıyor. Bir Fransız olarak dikkat edelim ve üstelik bir e, siyasetçi olarak seyahat yapıyor Cezayir'e. Cezayir'deki tecrübelerini de raporluyor. Biz bugün şunun üzerinde duracağız. Bu batılı tarih yazımı meselesini örneklemek için, batı denilen mekanizmanın düşünme biçiminin nasıl işlediğini gösterebilmek için. Cezayir'de ne görüyor, ne yazıyor Tocqueville, Amerika'da ne görüp ne yazıyor? Bunlar arasındaki ilişki nedir? Bunlara işaret etmeye çalışacağız. O yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'dan Amerika'ya pek çok entelektüel, kültür adamı seyahat ediyor evet.
Evet.
Ve olumlu ya da olumsuz anlamıyla, ister orada bir çığırından çıkmış bir kapitalizm olsun, isterse geleceğin toplumunu görmek anlamında olsun, olumlu ya da olumsuz anlamda oraya seyahat eden pek çok entelektüel Amerika'dan etkileniyor. Amerika'nın gelecekte bir yerinin olacağını öngörüyor.
Tabii.
Tocqueville de bunlardan biri. Yani Amerika seyahati sıradan bir seyahat değil.
Tabii değil.
Rastgele bir seyahat değil.
Tabii değil. Hatta bu noktada e, Claus Offe'nin çok iyi bir çalışması vardır. E, Amerika'ya e, seyahat eden e, Tocqueville'i, Weber'i ve Adorno'yu ele alır ayrı ayrı. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren giden E, Avrupalı e, entelektüeller e, Amerika'dan çok ciddi anlamda etkileniyorlar. Tocqueville aslında bunlardan ilki, yani bunu yazıya döken ve literatürü belirleyen adamlardan biri Tocqueville. Hatta genelde işte şey denir, yani Amerika'nın istisnacılığı e, denilen e, diyelim, yani Amerika'nın Avrupa'dan ve dünyanın geri kalanlarından farklı bir özgün toplumsal yapısı buna ilişkin tezin diyelim ilk e, kurucu isimlerinden biri Tocqueville'dir aslında. Bu Amerika'da Demokrasi kitabında buna ilişkin bir takım e, işaretler var. Tocqueville Amerika'ya gittiğinde çok etkilendiği için aslında kendisine verilen görevi bin ötesinde pek çok şey yapıyor. Ne yapıyor? Hapishanede sadece e, mahkumlarla görüşmüyor. Aynı zamanda e, hem kuzeyi hem güneyi, yani Amerika'nın o dönem kuzeyinde mesela çok ciddi bir sanayi şehirleri kuruluyor. Yani hem Amerika'yı her anlamda geziyor hem de Amerika'dan çok ciddi anlamda etkileniyor. Etkilendiğinde en temelde gördüğü şey aslında Amerika'da eşitlik. Burada eşitlikten kastımız da şu. Şimdi Tocqueville ne demiştik ya hikayesiyle ilgili? Bir aristokrat, soylu. Yani adam öyle soylu ki on asır boyunca aynı yerde kalmış. Aynı şatoda büyümüş yani. Adam dedesinin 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 de adını biliyor yani. Hepsi yönetici yani. Feodal lord yani. Şimdi dolayısıyla böyle bir adam Amerika'da neyden etkileniyor? Amerika'da aristokrasi yok. Bakıyor ki herkes birbirine çok denk. Çok birbirine ve kavrayış düzeyi de denk. Sosyoekonomik olarak da birbirine çok yakın insanlar. Bu insanlar göçmendir. Değil mi? Amerika'ya göç etmiş Avrupalılar bunlar. Ve sistem diyor aşağıdan yukarıya kurulmuş diyor. Yani Amerikan demokrasisinin bizdekinden, Fransız Cumhuriyeti'nden farkı bu diyor. Sistem aşağıdan yukarıya kurulmuş. Yani dernekler var, lokaller var vesaire. Amerika'da gördüğü ve etkilendiği şey bir kere bu diyebiliriz. Burada bir parantez açıp şunu da vurgulamam lazım. Amerika'ya da demokrasi kitabında diyor ki, kitabın girişinde çok önemli bir cümle bu. Ben diyor bu kitap boyunca diyor hiç Fransa'dan bahsetmeme rağmen diyor burada yazdığım hiçbir satır yok ki diyor aklımda Fransa olmasın. Yani kafasında hep ne var? Fransa var. Fransa için aslında bir örnek, bir model olarak
Amerika'da gördüklerinin Fransa'yı neden ilgilendirdiğiyle uğraşıyor aslında.
evet uğraşıyor.
Mesele o.
Evet, aynen öyle. Bu Amerikan devrimi diyor bize nasıl fayda sağlayabilir? Fransız Cumhuriyeti'ne, yeni kurulan Cumhuriyete nasıl fayda sağlıyor? Adamın derdi bu. Aynı dönemde Cezayir'e seyahat ediyor. Bu Cezayir'e seyahatinin esas nedeni Tocqueville siyasetçi adayı o dönemde. Kendisi siyasete girmek istiyor, siyasette etkili olmak istiyor. Yani siyasi hırsları olan bir adam. Partisinde işe yarar olduğunu da ispatlamak için Cezayir'e diyelim ki biri gitmesi gerektiğinde istekli, hevesli oluyor. Şimdi Cezayir'e gittiğinde de bir takım raporlar yazdığını görüyoruz. Hem seyahat için notlar tutuyor Tocqueville hem de aynı zamanda Fransız devleti için diyelim raporlar yazıyor. Şu sorulabilir. Niçin Fransa için rapor yazıyor? Yani Fransa ile Cezayir arasında nasıl bir irtibat var? O döneme baktığımızda bin sekiz yüz otuz yılında Fransa Cezayir'i işgal ediyor. Ve Kuzey Afrika'da çok oldukça stratejik öneme sahip bir ülke Cezayir. Yani Cezayir Fransa için Afrika'ya açılan bir kapı hüviyetinde. Bu yüzden Cezayir önemli. Tocqueville'in de Cezayir'e gitme sebebi Fransa'nın burada nasıl tutunabileceğine ilişkin Fransız siyasetine e, yön vermek için buraya gidiyor.
Yön vermek.
Ve burada da sahada görmek lazım diyor. Tocqueville'de böyle bir sosyal bilimci damar var, çok kuvvetli. Yani diyor ki adam dışarıdan ahkam kesmeyelim. Gidip görelim. Yani Cezayir toplumu nasıl bir toplum, oradaki yerli Araplar nasıl, Berberiler nasıl falan bakalım diyor toplumsal yapıya. Bir birkaç alıntı yapacağım e, Tocqueville'den, ilginç alıntılar. Öncelikle şunu diyebiliriz herhalde. Bariz bir biçimde Cezayir'de e, dolaşırken aklında hep Amerika var. Neden Amerika var onu da söyleyeceğim şimdi. Önce alıntıyı yapayım. Diyor ki burası sanki Afrika toprağına taşınmış bir Cincinnati'ydi. Cincinnati Amerikan şehri. Sabahın dördünde Filip ile ulaştık. Şehir sanki bir Amerikan şehri gibi görünüyor. Şimdi burada Amerika alıntısı veya başka bir yerde diyor ki bu topraklar eğer kendi ellerimizle kurşun ekmezsek vaat edilmiş topraklardır. Yaşlı Cezayir bize uçsuz bucaksız bir tilki toprağı gibi görünüyor. Efsunlu, keşfedilmemiş ve samimi. Tocqueville'in kafasında, zihninde işleyen şey şu. Fransa İngiltere ile ciddi bir sömürge rekabetinde o dönemde. Amerika kimin sömürgesiydi daha evvel? bin yedi yüz seksen yediden evvel. İngiltere'nin sömürgesiydi. Dolayısıyla Tocqueville'in de kafasında olan şey şu. Cezayir diyor bizim Fransa için bizim Amerika'mız olabilir mi? Yani adam tamamen Fransız ulusal çıkarları açısından aslında Cezayir'e bakıyor diyebiliriz.
Şimdi şeyin e, Tocqueville'in az önce yaptığın altındaki keşfedilmemiş ifadesi bile çok fazla açıklayıcı aslında.
Tabii keşfedilmemiş.
Yani orada orası bir ülke, orada yaşayan insanlar var ama keşfedilmemiş.
Orada yaşayan insanlar var.
Çünkü henüz Batı gelmemiş.
Evet. Evet.
Evet, devam et lütfen.
Tabii. Şimdi burada da ilk raporu e, Tocqueville'in çok sert olduğunu görüyoruz. Sertlikten kastım da şey, yani çok açık bir biçimde şiddeti onaylayıcı bir çizgiyi savunuyor Tocqueville. Ki bu Fransız parlamentosunda, meclisinde tartışılan bir mesele o dönemde. Çünkü işgal ediyorsun sen orayı, kolonize etmeye çalışıyorsun toprağı. Elbette buna karşı direnenler Cezayir'de var, olacak.
Olacak.
Şimdi burada iki seçenekle karşılaşıyorsun. Ya daha sert bir şekilde buna cevap vereceksin veya e, işte insan haklarına falan filan riayet edeceksin veya hiç geri çekileceksin falan.
Geri çekileceksin.
Tocqueville'in burada konumu enteresan. Tocqueville aslında sosyal demokratların içerisinde burada. Ama bu parti, e, sosyal demokratlar daha ılımlı olmasına rağmen Tocqueville daha emperyalist ve daha şiddet yanlısı. Tocqueville diyor ki biz bunu yapmak zorundayız. Orada da alıntı şu, bak çok enteresan. Diyor ki bunun yanında bazı saygı duyduğum ama tasvip etmediğim adamlar, burada kastettiği aslında kendi partideki diğer arkadaşları, çevresi, bizim evleri yakmamızı, ambarları tahrip etmemizi, silahsız adamların karısını ve çocuklarını esir etmemizi yanlış bulduklarını belirtiyorlar. Benim nazarımda bunlar sunturlu mecburiyetlerdir. Ancak Araplar ile onlar üzerinde tahakküm kurmak üzere savaşa giren her adem bunları yapmaya mecburdur. Biz e, şiddet yoluyla e, bastırmak zorundayız isyanları. Çünkü diyor orada henüz Avrupalıların toplum diyeceği bir yapı Afrika'da henüz yok diyor.
Kendisine yapılacak kendisine yapılacak şeyleri hak edecek insanları.
Yani bunlar henüz kabile düzeyinde diyor. Şimdi peki Tocqueville'in Cezayir raporları ne zaman değişiyor? Çok ilginç bu da. Ee, ne zaman yumuşuyor Tocqueville?
Ne zaman yumuşuyor?
Ne zaman ki Fransa hakimiyeti sağlıyor. Yani Cezayir'de herhangi bir isyan dalgası artık sergilenemeyecek kadar Asayiş Berkemal durumu sağlanıyor.
Asayiş Berkemal.
Bundan sonra Tocqueville'in artık daha yumuşadığını, toplumu anlamak gerektiğini, Cezayir halkını anlamak gerektiğini, onları kazanmak gerektiğini e, söylediğini görüyoruz biz. Burada da amaç ne aslında?
Koloniyi uzun vadeli şekilde orada kalıcı hale getirebilmek, yani Cezayir'i vatan kılmak bu anlamda. Şimdi Cezayir raporlarında Tocqueville'in sergilediği tavrı çarpıcı kılan husus, en önemli husus şu hocam. Çok ilginç. Cezayir raporlarını yazdığı dönemde Tocqueville henüz Amerika Demokrasi kitabını henüz bitirmemişti. Ve Tocqueville e, siyaset yelpazesinde baktığımızda liberal bir siyasetçi olarak, siyaset bilimci olarak görülür. Yani liberal değerlere inanmıştır, demokrasi ile ilgili bir takım eleştirileri olsa da son tahlilde liberal bir isimdir, demokrat bir isimdir diyebiliriz Tocqueville için. Fakat Tocqueville aynı dönemde Amerika Demokrasi adlı kitabında bambaşka bir tavır sergilerken e, Cezayir raporlarında liberalizmini askıya aldığını, inandığı değerleri askıya aldığını, emperyalist bir siyasete taşeronluk yaptığını görüyoruz. Bu çok çarpıcı bir şey.
Neden sence bu?
Hocam bu Tocqueville'in kişisel e, ahlak, ahlaksızlığı ile ilgili bir durum değil.
Çelişkilere sahip olduğu için falan değil.
Çelişkilere sahip olduğu, aynen kişisel bir çelişkiye sahip olduğu için veya siyasette çok hırslı olduğu için bu durumdan bahsedemeyiz. Bu durumun temel nedeni bu yapısal bir şey. Bu Tocqueville'e özel bir durum değil. Bu Batı'nın aslında batılı olmayanla kendisine çizdiği sınırla ilgili.
Eyvallah.
Amerika Batı'ya ait olarak görüldüğü için Amerika'ya farklı evet. değerlendiriyor Tocqueville. Cezayir ise batılı olmayan. O yüzden işte Batı burada nasıl yeniden inşa ettiğini görüyoruz biz bu örnekte.
Batılı olmayan. Yani şöyle, demek ki sadede gelelim.
Evet.
Demek ki bir mercek söz konusu. O mercek baktığınız yerin ne anlama geleceğini söyleyen bir mercek aslında. Amerika'ya baktığınızda ve Cezayir'e baktığınızda gördüğünüz şeylerin anlamı onların kendilerinden ibaret değil.
Tabii.
Tarih yazımı tartışması bağlamında özellikle sizin onların ne anlama gelmesini istediğiniz çok önemli bir hale geliyor. Bir tarih yazımı tartışması yapacağımızı söyledik. Batı'nın genel çerçevesinden bahsettik. Kanaatimize göre genel çerçevesinden bahsettik. Tocqueville'in bir örnek olarak ortaya koyduğu performanstan bahsettik. Amerika raporları, Cezayir raporları bir tarafta son derece vahşi bir asker diyebiliriz. Bir tarafta son derece liberal bir siyasetçi, siyaset bilimci hatta bir entelektüel. Amerika'ya bakan bir entelektüel, Cezayir'e bakan bir asker deyim yerindeyse. Şimdi bu problemin Avrupa merkezci, Batı merkezci hegemonik söylemin ne kadar güçlü olduğunun bir örneğinden bahsedeyim. Post yapısal literatür içerisinde Batı'ya yönelik eleştirilerin zaten neşv-ü nema buluşundan bahsettik. Bunlardan biri Derrida ki sıradan bir örnek değil. Derrida Cezayirli biliyorsun. El Biar doğumlu bir adam. on dokuz yaşına kadar Cezayir'de kalıyor. Daha sonra Fransa'ya geçiyor. Bir takım kritik meselelerde mesela bugünlerde de maalesef canlı Filistin-İsrail probleminde çok ciddi savrulmalar yaşadığını, hayatının sonuna kadar kabul edilebilir bir noktaya gelemediğini, sürekli en iyi ihtimalle liberal bir çizgiyi koruduğunu, ancak ve ancak Jean Genet ile tanıştıktan sonra, o radikal figür Jean Genet ile tanıştıktan sonra biraz kıvılcımların çaktığını zihninde, fakat nihayetinde yine meseleyi sağlıklı bir şekilde görmeye yanaşamadığını görüyoruz. Neden örneğini veriyorum Derrida'nın? Derrida kendi ifadeleriyle bütün bir düşüncesinin Avrupa merkezcilik eleştirisi olarak şekillendiğini söyleyen bir figür. Bu anlamda bütün düşüncesini Avrupa merkezcilik eleştirisine adayan, ki gerçekten de ciddi anlamıyla Avrupa merkezci düşüncenin temellerini, temellerine saldıran bir düşünür olarak tasnif edilebilir.
Sarsan. Tabii.
Evet, ama pratiğe gelindiğinde o hegemonik söylemin dışına çıkmak hiç kolay olmuyor. Dolayısıyla bu bir tarih yazımı tartışması. Şunlar benim son sözlerim, şunlar olsun. Bugün biz batılı bir ülkenin politik ya da ekonomik gücüyle, ki o politik ve ekonomik güç de bugün çok tartışılır, çok su götürür hale geldi. Bahsi diğer. Ama bugün e, popüler düzeyi itibariyle batıya referansla batı dışı toplumlara bir eleştiri yapılacağı zaman batının bugünkü vaziyeti, bugünkü çıtası baz alınıyor. Şuna dikkat edilmiyor. Yani bu çıta buraya nasıl koyuldu? Ve bu koyuş nasıl anlatıldı? Bu tarih nasıl yazıldı? Son bir örnek, Rönesans döneminde Türkler başlığıyla bir kitap yazıldı. E, orada diyor ki Rönesans döneminde e, sivil olmayan, devletin görevlisi olarak vazife yapan bir takım insanların yazdıkları metinler aracılığıyla Türk dendiğinde akla gelmesi istenen şey nedir? Bu nasıl inşa edildi? Bu metinler nasıl şekillendi? Üstelik yazar doğrudan birinci literatüre giderek bunu ortaya koyuyor. Burada gördüğümüz tablo şu. Kazananların en, kazandıkları en büyük şey tarihi yazma hakkı aslında.
Tabii.
Bir şeyi kazandığınız zaman tarihi yazma hakkını kazanıyorsunuz. Yani ne demek bu? İstediğiniz gibi anlatma hakkını kazanıyorsunuz. Dolayısıyla siz bir şeyi sizden sonra geleceklerin nasıl anlamasını istiyorsanız o şekilde anlatabilirsiniz. Bu da resmi tarihe geçmiş olur. Batı elbette son hegemonik güç, son kazananı olduğu için dünyanın bugün meseleleri onların anlattığı gibi anladığımızı, takip ettiğimizi, bunun da artık geldiğimiz yerde pek çok şeyi, hatta belki de her şeyi anlama imkanından bizi uzaklaştırdığını söyleyebiliriz.
Tabii.
Söylemeye çalışacağımız şey, varacağımız nokta belki böyle bir şey olabilir. Batılı tarih yazımı meselesi üzerinden bugünkü bir takım e, küresel meselelere bakmak, bir takım meseleleri anlamaya çalışmak belki daha sağlıklı bir yerde konumlandıracak bizi. Ben böyle tamamlayabilirim.
Özellikle son söylediğin meseleler önemliydi. Batı askeri ve siyasi gücün adıdır. Batı'yı Batı yapan şey daha doğrusu bir takım değerler manzumesi değildir. Batı'yı Batı yapan askeri ve siyasi gücüdür. Bu askeri güç, siyasi güç ve elbette ekonomik, teknolojik, teknik güç Batı'yı Batı yapar. Ve bat, insanların Batı'ya hayran olmasının veya işte bizim burada az evvel senin eleştirdiğin diyelim bir sosyal medya o söylemin inşa edilmesinin esas nedeni aslında insanların güce duydukları hayranlık, güçle kurmak istedikleri ilişkiden kaynaklanıyor. O yüzden bizim Batı'yla kurduğumuz ilişki de duygusal bir ilişki.
Evet, evet.
Bu Batı'yla asimetrik ilişkimizden kaynaklanıyor. Bu iki yüz yıldır hikayemiz bu şekilde. Yani bu meselede aslında peki bu mesele nasıl çözebilir diyebilirsiniz. Bundan nasıl bundan kurtulabiliriz? Bu politik mücadele olmadan, dünya başka bir yer haline gelmeden politik anlamda bundan kurtuluş yok. Yani bu çünkü e, mesele en temelde ahlaki veya kültürel ifadelerle e, anlaşılamaz, açıklanamaz.
Ben de, ben de şöyle bir katkı yapayım.
Diyebiliriz diye düşünüyorum.
Hani sen bir önemli vurgu yapmıştın. Tocqueville'in yaptığı şeyin bir cehalet, bir art niyet falan olmaması meselesi. Aslında tarih yazımının zaten politik bir şey olması meselesi.
Evet, anlatırız.
Bunun gayri ahlaki bir şey olmadığını, tarihin bu mücadelelerin tarihi olduğunu bilmek bir takım kıyaslamalar yaparken bizi belki hatalardan koruyabilir diyebiliriz.
Evet. Diyebiliriz. Eyvallah.
Tamam, var mı başka bir şey abi?
Ee, yok abi, güzel bir yayın oldu.
Çok güzel bir yayın oldu.
İnşallah e, yeni programda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.